Medya dünyasına devam ediyoruz ve bu saatte Galatasaray'la başlayacağız. Tabii Galatasaray'da da aslında Icardi, Rashica merak edilen konular var ama yeni isimler de gündemde Gürcan abi. Biz foto maçla başlayalım ki Galatasaray'ın gündemi de şu anda ekranda, başlıklar bu şekilde. Top artık Jovic'te demiş foto maç. Sırp forvet ve menajeri Fiorentina'yı ikna edecek. Yıllık üç milyon euroluk teklife olumlu yaklaşan Jovic'le menajeri Ramadani İtalyan ekibiyle görüşecek. Mor Menekşeleri ayrılığa onay vermeye çalışacak denilmiş haberde. Şimdi e, Gürcan abi, Icardi Galatasaray için hala ilk hedef. Bu noktada diğer isimlerin e, hani adı geçen isimlere biraz şöyle bakıyorum yani. Sayısal eksiklik de var Galatasaray'da forvet anlamında. Sanki daha tamamlayıcı isimler ya da kanatta da oynayabilecek şekilde e, santraforlara bakıyor gibi geliyor Galatasaray. E, yoksa hani Icardi varken Icardi oynayacağı için hani şimdi Jovic'i oraya getirmek e, Icardi'nin de olduğu bir denklemde yani nasıl olacak onu da bilemiyorum açıkçası.
Şimdi Galatasaray'ın şu an santraforu yok.
Yok.
Icardi gitti, Gomis gitti, Seferovic zaten gitti. Bir Barış Alper
Var ki onun da gerçek mevkisi değil.
değil. Yani şu an santraforu yok. Ee, ikinci bölümde şeyi konuşurken, bilmiyorum sendeki bilgi de öyle mi diye, geçen Ezgi, pardon Ceyda e, söyledi. Ağustos'un sonuna doğru kesinleşmesi bekleniyor Icardi'nin durumunu dedi.
Ben bendeki son e, bilgiler de Ağustos'un başı gibi netleşeceği.
Yani
İlk haftası gibi.
bir ay var yani.
Yani tabii aynen öyle.
En iyi niyetle bir ayımız var, değil mi?
Aynen öyle.
İ- Icardi için. Ve bu ay için, ve bu bir ayda e, Temmuz sonunda şey oynanacak. Şampiyonlar Ligi e, el, el, elemesi oynanacak.
Şampiyonlar Ligi eleme. Doğru.
Ve e, Galatasaray'ın santraforu yok.
Evet.
O nedenle e, Jovic ismi olur, başka isim olur. Yani en az üç tane zaten o bölgede oynayabilecek oyuncu almak zorunda Galatasaray. Türk olur, yabancı olur, bilmiyorum.
Şimdi bir de şöyle bir durum var ortada. Dün e, çok da konuşuldu zaten. El Şabab'ın Icardi'ye bir teklifi var. Yıllık kırk milyon e, euro net maaş, iki yıllık sözleşme, yani seksen milyon euro garantili bir kontrat ve Paris Saint-Germain'e de yirmi milyon euro bonservis. Şimdi e, bu şartlardan sonra, böyle tekliflerden sonra Icardi'yi Galatasaray'a geri döndürmek de hiç kolay olmayacaktır.
Ben yani Erdem Bey de bizde söyledi.
Söyledi söyledi.
Yani e, tabii yani o yani çalışıyorlar ama tutamazlar yani.
Yani Suudi Arabistan bizi çok zorlayacak dedi.
Bu, bu, bu paraları Galatasaray'da veremez yani. Yani geçen Levent abiyle toplantıdaydık. Şey programdaydık. Levent abi dedi ki dedi acayip dedi forma reklamı dedi çok iyi fiyat. Levent abinin euro dediği fiyat T L çıktı.
O, şey, o şeyden. Yani senelik e, otuz milyon euro.
Zaten euro olsaydı çok acayip bir şey olurdu.
Tabii otuz milyon euro gibi bir şey telaffuz etti. Yanlış anlamış herhalde onu söyleyenlerden. Euro değil T L çıktı e, Levent abinin söylediği şey. Ve, ve konuştuğumuz gibi yirmi milyon euro yani. Icardi sadece sekiz milyon euro alıyor bu sene şeyden, P S G'den. Yani hiçbir yere gitmese o, o parayı alacak.
Tabii tabii.
Ve e, yani o paraya bile verecek durumu var mı yok mu bilmiyorum Galatasaray'ın. Çünkü e, Fenerbahçe Mesut'u getirdiğinde yedi buçuk verdi Mesut'a. Ama üçünü kulüpten verdiler, dört buçuğunu işte sponsorlardan o verdi, bu verdi, öyle tamamladılar o etapta. E, işin başka tarafından e, federasyonun belirlediği limitler var. Yani o, o limitleri e, nasıl arttıracaklar, nasıl ettirecekler o e, belli değil. Beri, beri taraftan
Ya Gürcan abi şöyle, şöyle bir şey var.
gittikleri yol çok da yanlış değil. Eğer diyorlar biz e, Şampiyonlar Ligi'ne son turuna gelirsek daha kuvvetli bir yatırım yapalım.
Ya zaten Galatasaray'ın ilk turu hani çok çok büyük bir mucize olmazsa geçeceği aşikar yani çok zayıf ekipler var. İkinci turda öyle. Dediğin gibi üçüncü turda biraz daha böyle dişe dokunur e, takımlar gelecek. Yani tüm turlarda seri başı zaten Galatasaray. Burada soru şu. Şimdi Icardi için de şöyle bir denklem var ortada.
Bak öyle bakma. Şimdi bak Galatasaray e, yapısı özel bir takım. Bak geçen sene Galatasaray şampiyon oldu. E, kaç maç? otuz.
Kim?
on dokuz, otuz sekiz maç oynandı değil mi?
Ligde mi? Tabii tabii.
otuz sekiz. İkisini oynamadı. otuz altı. otuz altı maçın yirmi beşini tek farklı falan kazanmıştır. Hatırla seksen altı doksan artı gollerini. Yani e, skoreri olma, o yüzden Icardi çok önemli oyuncu haline geldi.
Tabii ki, tabii ki.
Neredeyse gol kaçırmadı. Tamam mı?
Tabii ki.
Galatasaray'da. Ama Galatasaray skor problemi çekti.
Ankara Gücü maçına kadar, yani şampiyonluğu Galatasaray'ın ilan ettiği maça kadar son maçların son maçlarda on iki golün on birini Icardi atmıştı.
Bütün bir sezon. Tabii. Yani hep skor problemi çekti Galatasaray. Onu, on, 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 o nedenle e, zayıf zayıf takım zayıf takım bakma abi hiç.
Gürcan abi şöyle bir nokta var. Paris Saint-Germain dedin ya hani sekiz milyon euro. Ya o ayrı. Ee, ama hani şu anki kadrosu da Galatasaray'ın yani şimdi Makedonya'dan Struga da gelse, Litvanya'dan Žalgiris de gelse geçecek düzeyde yani.
Sana Vardar'ı hatırlatırım Fenerbahçe'nin.
Var, Vardar var. Daha önce Östersund var, işte Tromsø var.
Östersund var.
Var maalesef öyle tabii kötü hatıralar var da.
Tabii aynen.
Ee, şunu konuşalım. Icardi Paris Saint-Germain'den e, yani on yılda kazanabileceği yıllık ücreti eğer Suudi Arabistan'a giderse iki yılda kazanacak.
Yalnız bizden bizden önceki programda Tamer Karaman e, böyle bir teklif olmadığı yönünde bir bilgi verdi. Yani başka bir takım olabilir. En azından o takım değil diye bir e, Arap meslektaşımız Öyle bir e, şey atmış, e, tweet atmış, bilgi vermiş.
Bu arada şöyle, bu Suudi Arabistan Yatırım Fonu dört kulübü fonladı. Yani diğer kulüplerin de tabii ki e, yine aldığı önemli isimler var. Hatta dün Steven Gerrard gitti. El, e, İttifak'ın yeni hocası oldu. E, Steven Gerrard da Suudi Arabistan'ın yolunu tutanlardan birisi oldu. Ama El Şabab o kulüplerden biri değil. Yani astronomik transferler yapan kulüplerden birisi değil. O dört kulübün dışında kalıyor da El Şabab'ın da kendince bütçesi iyi. Yani hani o dört kulübün dışında kalması çok bir şey <laughs> ezdirmez, ifade etmiyor yani.
Ezdirmez kendisini diyorsun. Ha.
Ha, şunu da konuşalım. Icardi'nin kararını bilemiyoruz tabii ki. Çok önemli bir teklif.
Abi Icardi ben kalacağını düşünmüyorum. Icardi'nin Galatasaray'da.
Yani Suudi Arabistan olmasa da diyorsun.
Yani Suudi Arabistan olmasa da Avrupa'da. Ee, yani dediğim, dediğim gibi bütçesi çok yüksek bir oyuncu.
Tabii, tabii.
Ee, hiç yani teklif olmasa bile yani P S G'de aldığı parayı bile vermen çok kolay değil. Yani onun azını bile vermen çok çok kolay değil.
Yok şundan dedim onu Gürcan abi. Şimdi Icardi yirmi dokuz yaşında bir isim değil mi baktığımızda? Ya da otuz olmuştur. Şimdi e, iki sene Suudi Arabistan'da dediğim gibi Paris Saint-Germain'den on yılda kazanacağı ücreti kazanıp yeniden Avrupa'ya dönebilir. Yaşı hala çok müsait olacak baktığımızda böyle bir durum var.
Evet.
Peki Icardi kalmazsa Galatasaray'da Jovic sence Galatasaray'ın e, ana forveti olur mu? Yani Icardi'den sonra Jovic olur mu sence?
Abi Icardi'den sonra gelecek tüm oyuncular o efekti vermez. Hiçbir oyuncu vermez. Adam başka oynadı ya. Hakikaten başka oynadı. Yani taraftarla bütünleşmesi, işte şarkısı oldu, bütün derbilerde gol attı, çok kritik anlarda problemleri çözen oyuncu oldu. Sadece kendisi atmadı, Kerem'i de oyuncu yaptı.
Tabii.
Yani öyle bir ikili çıktı yani Kerem
Ha, Kerem de bir yıl önce yine iyi bir sezon geçirmişti Galatasaray ne kadar kötü bir sezon geçirse ama hani Kerem'in oyun için etkisi daha büyük oldu.
tabii Icardi ile beraber. O, o nedenle yani e, gözler hep onu ayır, arayacaktır. Keşke Gomis gittikten sonra da aynı efekt olmuştu hatırla Galatasaray'da. Gomis ayrıldıktan sonra da.
Yani e, biraz zorlanacak gibi forvet hattında takviye yaparken Galatasaray.
Ama
Dediğin gibi pek kesmiyor isimler Icardi'den sonra.
ya ama işte or, oraya yani en az üç tane oyuncu almaları lazım. Yani Jovic bir tanesidir. Ve muhakkak ki arıyorlardır yani.